Habertürk nokta com'a hoş geldiniz. Kış geldi, soğuk havalar artık iyice kendini hissettirmeye başlarken doğalgaz faturaları da can sıkmaya başlamak üzere sanki. Peki bu faturaları daha az can sıkıcı hale nasıl getiririz? Türkçesi doğalgaz faturalarında nasıl tasarruf edebiliriz? Şimdi konuğumuz İGDAŞ Makine Mühendisi Sabri Doğan. Sabri Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Evet, şimdi birazdan göstereceksiniz doğalgazda nasıl tasarruf edebileceğimizi. Ee, işte petek mesela kapatmak doğru mudur? Kombi kapatmak doğru mudur? Genelde bunlar merak edilir bu konuyla ilgili olarak. İşte perde e, önüne gelecek, eşya önüne gelecek, ne kadar açarı, açarız önünü daha çok faydalanmak için vesaire. Böyle bir takım e, yöntemler var değil mi?
Evet, doğrudur.
Sizin birazdan anlatacağınız.
Ee, aslında birçoğunu e, özetlediniz.
Hı hı.
E, ancak biz e, tekrar edelim. Burada en önemli e, tasarruf e, argümanı e, binaların yalıtımı. Dışarıdan mantolama ve benzeri yalıtımlarla çatılardan ve dış cephelerinden yalıtım yapıldığı zaman yüzde kırka varan bir e, yakıt tasarrufu sağlayabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, buna ilaveten e, evimizin içerisinde alacağımız e, çok kıymetli önlemler var.
Hı hı.
E, bunlar işte biraz önce ifade ettiğiniz gibi e, peteklerinin önünün açık olması. Bu herhangi bir şey olabilir. Yani e, perdeyle kapatılabiliyor, dekoratif malzemelerle kapatılabiliyor, koltuklarla kapatılabiliyor.
Hı hı.
Bir kere e, buralarda perdenin, peteğin önünün e, hiçbir şekilde kapatılmaması ve e, oradan alacağımız ısının or- odaya kolaylıkla yayılmasını sağlamamız gerekiyor.
Kapatılmaması lazım. Hı hı. Hı hı.
E,
Perde etkili midir mesela? Perde çok etkili bir faktör müdür?
evet, perde
İncedir yani. Onun da arkaya atılması doğru mu mesela peteğin arkasına atılması?
peteğin arkasına atmaktan ziyade üst kısmında bırakmak. Yani e, daha doğru olan bu.
Ha.
Çünkü petek de duvara monte ediliyor ve arkasına girme şansı olmuyor perdenin.
Hı hı.
E, ne yapacağız? Daha kısa perdelerle ve peteğin üstünde bırakacak şekilde e, sonlandıracağız ki petekten almaya çalıştığımız o ısı e, odamıza yayılsın.
Kısa perde kullanacağız. Hı hı. Hı hı.
Perde arkasında veya dekoratif bir e, kutu içerisinde birikmesin.
Hı hı.
E, bu şekilde önemli bir tasarruf elde edilecektir. Hem de kolay ısınacaktır evlerimiz. Yine eşyalar önemli. E, evlerde malum, e, küçük evlerde özellikle tam peteklerin önüne gelen uzun koltuklar, büyük koltuklar var.
Hı. Hı hı.
E, bu da odaya ısının yayılımını engelliyor.
Bu yanlış yani, öyle mi?
Petekten al Evet, yanlış.
Yani peteğin önüne eşya konması yanlış, açık olacak önü.
Kesinlikle peteğin önü açık olacak veya e, burada hani e, eşyalarımızı yerleştirecek yerimiz yok.
Hı hı.
E, İlla ki oraya gelmesi gerekiyor. Bu durumda e, on beş yirmi santim gibi petekle eşya arasında e, bir mesafe bıraktığımızda oradaki sirkülasyonu kolaylaştıracağız.
Hı.
Isınmamız da kolaylaşacaktır.
Hmm. Yani eşya gelmek zorundaysa eğer dekorasyon olarak mecbursak en az on on beş santim mesafe kalacak eşyayla petek arasında.
Mutlaka.
Peki en çok merak edilen başta da söylediğim gibi işte petek kapatmak ya da kombi kapatmak.
Evet, doğrudur.
Diyelim işte uzun saatler dışarıda insanlar, çocuk okula gitti, işte anne baba işe gitti. Kombiyi kapatalım mı ya da petekleri kapatalım mı? İşte çok kullanılmayan odalardaki peteklerin kapatılması doğru mu?
Şimdi burada da e, bunu bir otomasyonla yapmak daha doğru olan. Tamamen kapatmak yerine e, kombiyi veya işte petekleri tamamen kapatarak evimizi e, neredeyse dış ortam sıcaklığına kadar soğutmak yerine belli bir sıcaklıkta tutmak e, daha doğru.
Hı hı. Hı hı.
E, diyelim ki konfor sıcaklığımız yirmi iki derece ortalama. E, burada biz e, gündüzleri evden ayrıldığımız zaman e, herhangi bir otomasyon cihazıyla, yani oda termostatı veya termostatik vanalar vasıtasıyla e, evimizi e, on sekiz on dokuz derecelere kadar düşürebiliriz. E, bu derecenin altına düşmeyecektir, e, bu ayarlama e, parçalarıyla.
Hı hı.
Dolayısıyla e, akşam geldiğimizde on sekiz on dokuz dereceden evimizi e, daha e, yirmi iki dereceye çıkarmamız gerekecek. Halbuki bunlar olmadığı zaman evimiz daha düşük sıcaklıklara gelecek. Dış ortam sıcaklığımız neyse.
Kapatırsak ne olur mesela?
E, daha fazla soğuyacaktır evimiz. Akşam hem geç ısınacağız hem de o aradaki ısı farkını kapatabilmek için, sıcaklık farkını kapatabilmek için daha fazla e, gaz yakacağız.
Hı hı.
E, dolayısıyla bu bize bir e, negatif e, yönde etki olarak dönecektir.
Tasarruf edelim derken daha zararlı çıkacağız aslında.
Doğrudur.
Hı hı.
E, yani bir de bunu e, hem dereceyi e, kendimiz e, hissederek e, net bir şekilde ayarlayamayız.
Hı hı.
Bir de bu otomasyonu her gün manuel olarak tekrarlayamayabiliriz. Bazen unuturuz kombimizi, açık unuturuz.
Hı hı.
Bazen tamamen kapatırız.
Hı hı.
Dolayısıyla burada bir e, sabit bir e, şey elde edemeyiz, verim elde edemeyiz.
Hı hı.
Bunun için en doğru olanları ya oda termostatı kullanacağız ve peteklerde termostatik vanalar kullanarak evimizin sıcaklığını sabitlememiz gerekiyor.
Hı hı. Koruyacağız, sabitleyeceğiz. Oda termostatı nedir?
Doğrudur. Oda termostatı e, odanın e, kombi ile birlikte çalışan ve herhangi bir odaya monte edilen bir cihaz.
Hı hı.
E, burada konfor sıcaklığımız demin söyledik yirmi iki derece.
Hı hı.
yirmi iki dereceye bu cihazı ayarladığımızda e, odamız yirmi iki dereceye geldiğinde kombimiz stop eder.
Hı.
Ta ki ne zamana kadar? Odamız e, örnek vereyim yirmi bir buçuk dereceye düşünceye kadar.
Hı hı.
yirmi bir buçuk derecede tekrar hareket eder. yirmi ikiye çıkarır. Bu şekilde bir döngüde çalışır. Bu kaç dereceye ayarlarsak.
Kaç dereceye ayarlarsak herhalde. Hı hı.
Bunlar otomasyon diye ifade ettik. Gündüzleri mesela bunu farklı sıcaklıklara ayarlayabilirsiniz. İşte şu saatlerde evde yokum.
Hı hı.
on sekiz derece olsun. Şu saatler gece saatleri, burada yirmi derece yeterli bana.
Hı hı. Hı hı.
Veya işte şu odada bu oda termostatı değil de termostatik vanayla olabilen bir şey. Az kullandığımız bir oda var. Burası da on sekiz derece on dokuz derece yeterli deyip farklı bir odada farklı bir sıcaklık ayarlayabiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Bunun en önemli etkilerinden birisi de şudur. Sıcaklığın yükselmesini engellemek.
Hı.
E, bu, bundan neyi kastediyoruz? E, oda termostatı olmadığı zaman hislerimizle davranırız. Sıcaklık hissettiğimiz zaman kombiyi düşürürüz.
Hı hı.
Serinlemeye başladığımız zaman kombiyi açarız. Ama
Bazen de uzun süre fark etmeyebiliriz.
uzun süre fark etmeyebiliriz. Bakarız ki bunaldık.
Hı hı.
Ortam çok sıcak oldu.
Hı hı. Hı hı.
E, ne yaparız? İlk işimiz camları açıp e, ortamı bir havalandırıp serinlemek.
Açmak, üstümüzü çıkarmak, belki hırka çıkarmak filan.
Evet.
<laughs>
Evet. Dolayısıyla burada aslında biz yirmi iki derece e, konfor sıcaklığımızı yirmi üç, yirmi dört, yirmi beşlere çıkarıyoruz.
Hı.
Buradaki her bir derece artış aslında bize yüzde yedi ilave maliyet olarak geliyor.
Her bir derece artış yüzde yedi maliyet, artı maliyet.
Evet, kesinlikle. Artı maliyet olarak geliyor. Dolayısıyla bu da çok önemli bir tasarruf aracı.
Hı hı.
Yani, e, bu cihazlara harcayacağımız, e, bedellerle elde edeceğimiz e, faydalar arasında e, çok fazla fark var.
Hı hı. Peki bu termostat her odaya ayrı dediniz ya, çok maliyetli bir şey midir oda termostatı taktırmak?
Oda termostatı bir odaya.
Basit bir şey midir, zor bir şey midir?
Kolay bir şey. Ee, bazen yani bir, e, bazı vatandaşlarımız kendileri bile bunu monte edebilirler belki.
Hı.
Birazcık elektrik bilgisi varsa. Ama e, bu noktada bilgisi olmayanlar mutlaka yetkili servislerden destek alarak e, bu işlemleri yapmaları gerekiyor.
Maliyeti mesela nedir?
Yani maliyetini şöyle söyleyeyim. E, piyasada iki yüz lira ile altı yüz lira veya daha fazla arasında e, bir e, segmentte, yani markaya göre veya onun içerdiği teknolojiye göre değişiyor.
Hı hı. Hı hı hı.
Ama e, ifade ettiğimiz aralıklarda e, bunu kolaylıkla vatandaşlarımız e, sahip olabilirler.
Hı hı.
E, bu noktada e, oda termostatını her odaya takmamız gerekmiyor. Onun için termostatik vana dediğimiz her radyatöre takılan bir vanamız var.
Hı. Hı.
Onu e, almaları gerekiyor. O da elli altmış lira civarında bulunabilir.
Tek bir taneyle halledebiliyoruz, öyle mi yani bu söylediklerinizi bir cihazla?
Her odaya bir pe- evet, onu bir cihazla hallediyoruz.
Hı hı.
Diğer oda oda bazlı ayıracaksak eğer termostatik vana kullanmamız gerekiyor.
Hı hı. Kullanmamız gerekiyor. Peki, e, başka ekleyeceğiniz bir şey var mı, e, tasarruf adına? Başka yapabileceğimiz ne vardır daha doğrusu?
Burada e, evet, onları bir iki hususu daha eklemek isterim.
Buyurun.
E, camlarımızı mutlaka çift cam olarak e, kullanmamız lazım.
Hı hı.
Tek camlarda e, arada hava olmadığı için e, soğuk hava içeriye camdan daha hızlı bir akış sağlayacaktır. Bunun yanında yine eğer camlarımızın fitilleri artık hasar görmüş, soğuk havanın içeriye girişine engel olamıyorsa kış başlangıcında bunları da bir gözden geçirmekte fayda var.
Hı hı. Hı hı.
Ee, yine aynı şekilde peteklerin arkasından ısı kaybımız oluyor. Isı kaybı söz konusu oluyor.
Hı hı.
Bu kaçışın önüne geçmek için ısı yalıtım panelleri dediğimiz peteklerin arkasına çok kolaylıkla monte edilebilen nalburlardan, e, yapı malzemesi satan yerlerden kolaylıkla bulunabilen paneller var.
Hı hı. Hı hı.
Bunları da alıp peteklerimizin arkasına yerleştirdiğimizde e, bütün bunları e, toplayıp belli bir tasarruf elde etmemiz mümkün.
Hı. Yani o duvarın du-, duvarın sebep olacağı ısı kaybını o panelle engelleyebiliriz yani, öyle mi?
Engellemiş oluyoruz. Evet. Yani odamızda tutuyoruz. Oraya, e, oradan kazanmamız gereken enerjiyi odamızda tutuyoruz.
Hı hı. Hı hı. Şimdi biz bütün bunları yaparsak yüzde kaç tasarruf ederiz doğalgaz faturasından?
Evet, en başından alalım yine. Mantolamadan yüzde kırklık bir tasarruf elde edebiliyoruz.
Hı hı.
Evimizin içerisinde alacağımız bu tedbirlerle de ilave yüzde yirmilik bir tasarruf e, elde ediyoruz. Toplamda yüzde altmış bir e, düşüş sağlayabiliriz faturalarımızda.
Yarı yarıyadan daha fazla neredeyse. Çok önemli bir tasarruf.
Kesinlikle, evet.
Peki çok teşekkür ediyorum İGDAŞ Makine Mühendisi Sabri Doğan yardımcı olduğunuz için. Ee, dediğimiz gibi işte kış geldi, soğuk havalar kendini hissettirirken korktuğumuz şey bizim doğalgaz faturaları tabii çok yüksek gelebilir. Fakat çok da yüksek gelmemesini sağlamanın, yani tasarruf etmenin yolları var. Ee, İGDAŞ Makine Mühendisi Sabri Doğan anlattı az önce, yüzde altmışa kadar tasarruf etmek mümkün. Hoşçakalın.